ESENYURT'A bereket Çetin abiyle gelecek. Her mahalleye bereket noktası, her Esenyurtluya ucuz ve kaliteli gıda geliyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A yeşil alan Çetin abiyle geliyor. Büyük Gezi Direnişi Parkı açılıyor. Ali İsmail Korkmaz için, Ethem için, Berkin için, Abdocan için, Medeni için, Muharrem için, Hasan Ferit için, Ahmet Atakan için, Gezi direnişinde bizden aldığınız her fidan için Çetin abi geliyor. ESENYURT'A zenginlik Çetin abiyle gelecek. Dev tekstil kent geliyor. Binlerce gencimiz işsizlikten kurtuluyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A sağlık Çetin abiyle gelecek. ESENYURT'A fizik tedavi merkezi geliyor. Esenyurtlu ağrıdan, sızıdan kurtuluyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A güvenlik Çetin abiyle gelecek. Uyuşturucuya hayır kampanyası başlıyor. Analar, babalar rahat bir nefes alıyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A sağlık Çetin abiyle gelecek. ESENYURT'A yaşlı bakım hastanesi geliyor. Büyüklerimiz huzura eriyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A engelsiz hayat Çetin abiyle gelecek. Engelli yurttaşa özel yol, özel ulaşım başlıyor. Engelsiz iş, engelsiz aş geliyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A huzur Çetin abiyle gelecek. Camiye de, cemevine de eşit ve sınırsız hizmet başlıyor. Kimsenin öteki olmadığı ESENYURT geliyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A şeffaflık Çetin abiyle gelecek. Her Esenyurtlu'nun fikrini söyleyeceği kent konseyleri kuruluyor. Katılımcı demokrasi geliyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A dinamizm Çetin abiyle gelecek. Her parka, her otobüs durağına, her meydana kablosuz ve ücretsiz internet geliyor. Büyük Gençlik ve Spor Merkezi açılıyor. Çetin abi geliyor.
ESENYURT'A sanat Çetin abiyle gelecek. Müslüm Gürses Konservatuarı kuruluyor. Kültür ve sanat merkezleri geliyor. ESENYURT'A Çetin abi geliyor. ESENYURT'A adalet Çetin abiyle gelecek. Geçim kartla yoksulluğa son. Esenyurt'ta adil yardım reformu başlıyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A sanat Çetin abiyle gelecek. Ahmet Kaya konser salonu açılıyor. Müzik şölenleri geliyor. ESENYURT'A Çetin abi geliyor. ESENYURT'A mutluluk Çetin abiyle gelecek. Yöre derneklerine tam destek. Kimseyi ayırmadan tüm hemşehrilerimize tam destek geliyor. Göç masası kuruluyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A sanat Çetin abiyle gelecek. Tuncel Kurtiz tiyatro sahnesi kuruluyor. Ünlü oyuncular ESENYURT'A geliyor. Çetin abi geliyor. ESENYURT'A sağlık Çetin abiyle gelecek. ESENYURT'A doğum ve çocuk hastanesi geliyor. Kadınlarımız, çocuklarımız rahata eriyor. Çetin abi geliyor.